Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Squad Busters oynuyoruz. Biliyorsunuz ki bu oyun bugün çıktı. Gerçekten herkes bunu diyordu. Squad Busters, Squad, Squad Busters diye. Ben de bugün bunun videosunu çekiyorum. Nasıl bir oyun, güzel mi? Hepinize bunları söyleyeceğim. Şimdi diyor ki yaşını bizimle paylaşır mısın? Bu bilgi oyun oynayışını etkilemez. Tamam. Yaşımı on bir yapalım. Git, gitme zamanı, haydi Barbara hareket ettirelim. Karakterimiz böyle arkadaşlar. Nasıl bir oyun şimdi bakacağız. Bunlar düşman galiba. Böyle vuruyoruz. Burayı bırakarak, bırakarak saldırın. Ha tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Ha böyle parayla kutu açıyoruz galiba. Ha. İstediğim alabilir. Takımına katılacak karakteri seç. El Primo. Ha iki kişi olduk. Güzel oyunmuş. De daha şu an hiçbir şey anlamadım. Aya. Turbo özelliğini kullanmak için basılı tut. Ha basılı tutuyorduk. Dokunmayı bırak. Heh, evet. Bu da arkadaşlar evet gerçekten güzelmiş. Şimdi altı tane şeyimiz vardı. Bir sandık daha açıyoruz. Takımına katılacak karakteri seç. Cadı, Okçu Kraliçe, Greg. Greg alabiliyoruz zaten. üç kişi olduk. Takımımız güçlendi. Şimdi şuraya basılı tuttum, basılı tuttum. Bunu kırabiliyor muyum? Siz niye bekliyorsunuz hadi? Evet, elmas verdi. dört elmasımız. Elmaslar bir elmas avına başlama zamanı. Bu ne? Şimdi bunlar ne? Oo, elmas madeni açıldı. Galiba buradan elmas alıyoruz. Diğer oyuncular da elması peşinde. Elmas toplayan kazanır. Koş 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 koş. Ee, biz topladık ki. Şunlara vurabiliyor muyuz? Arkadaşlar aslında iyi gidiyorum. Ve oyun bu arada gerçekten çok güzel. Böyle oynattıkça oynatıyor kendisini. Oo, şu an yirmi bir elmasımız var. Şunlara vurursam bir şey oluyor mu? Yok, para vermiyor galiba. Oyunun amacı elmas toplamak galiba böyle. Ama güzelmiş yani. Elmas kapmaca moduna benziyor. Hala üç kişiyiz. El Primo var. Diğerlerini tanımıyorum. yirmi altı, yirmi yedi. Biraz şunlara vuracağım. Dur dur, patladı patladı patladı. Madem patladı. otuz dokuz elmas. yedi. kırk elmasımız oldu bu arada. Ne zaman kırk oldu? Sandıkları açmayı unutma. Sandık yok. Ha. Açamadık. Finish. Birinci olduk galiba arkadaşlar. Ama gerçekten güzelmiş. Sen evet elmaslarla kazanıyormuşuz. Ben şu an kırk elmasım. Doktor dört, tam gaz sıfır, demir eller sıfır. Tamam güzel. kırk elle, kırk elmasımız var. Oyundaki adını seç. Hmm. Şöyle hocam. <laughs> Arkadaşlar şeyde vardı ya.
Brawl Stars'taki ismimizi girdik, tamam. Şimdi böyle oynuyoruz galiba değil mi? Takımımıza böyle bir şey karıştı. Haydi tekrar oynayalım. Oyna. Ha buradan farklı modlarda da oynayabiliyoruz. Tamam. Ve özellikler de veriyormuş. Güzel. Kazanmak için elmas topla. Hmm, takımına katılacak karakteri seç. Kimi alsak? El Primo daha şey gibi görünüyor. Tamam. Bunları vur vur vur. Bunları boş ver ya. Parayı alayım ben. Elmaslar neredeydi? Canımız azaldı. Şunu ben açarım. Barbar'ı al. Evet şu an iki kişi olduk. Bunu alabilir miyiz? Evet aldık. Kaç? Elmaslar neredeydi? Ben unuttum onu. Ha, elmaslar aşağıda, evet. Burada galiba. Ben şunları şöyle şunları şöyle vurabilirsek. Altı altınımız var. Şu an bunu da öldürüp şöyle güzelce bir altın almak istiyorum. Oo tamam, on iki altın. Şu iki tane kutu açabiliyoruz. Şunu ver bana. Ha bir tane daha. Oo çok güçlü olduk bu arada. Evet. on elmasımız. Şu beş beş elmaslıyı öldürmemiz lazım. dört elmaslı buraya gel. Sen şuraya gelir misin? Oo, acayip güçlü olduk bu arada. Bu niye bu kadar hızlı ya? Oo evet, bunlar arkadaşlar teker teker olmuyormuş. Bunlar şey oluyormuş. Hmm. Nasıl anlatsam? Böyle bir şeyden birkaç tane birden fazla alınca bunlar birbirlerine eklenip böyle büyük bir şey oluyormuş. Ben de anlamadım. Bir tane de El Primo alalım o zaman. Ya da Barbar'dan devam edelim. Aa bu adam kim? Olsun güzel. Şunlara şöyle girelim. Biz de buradan ganimetimizi toplayalım. Şunu yok edebilir miyim? Şu dokuz elmas da çok sıkıntı ya. Sen gel şuraya. Tamam bunu aldık orada. Şu ücretsizmiş galiba. Hmm, kimi alsak? Var. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu böyle videoların devamı gelecek. Burada on beş yüklü var. Hemen şöyle alalım onu, güçlenelim. Barbar. beş yüküm var. Şu beş elmasım var.
Vurun şuna şöyle. Şu an acayip güçlüyüz arkadaşlar. Takımımıza bayağı kıştık kat taktık. Arkadaşlar Squad Busters isterseniz devamı gelecek. Dokunmayı bırakarak saldırsın. Tamam, bıraktım. Oo. Ya şu an on iki olduk. Birinciyiz. Çok iyi. Şuradan şunu da alalım. Barbar al. Şu an herkesin işi bitmiştir. Sen kime vuruyorsun? Sen kime vurdun ki? üç vuruşta falan aldık. on üç elmas. Buraya kimseyi yaklaştırmamam lazım. Bunlar niye bu kadar hızlı? Kimseyi buraya almıyorum. Elmas madeni çıktı. Al hepsini. Oh, yirmi beş elmas. Şöyle vur onlara da. Oh. Çözdük ya biz bu oyunu. Şurada iki elmas var. Hemen onu alayım. Hayır, onlar benim. Oh. otuz altı elmas. Bu elmaslar ne işe yarıyor arkadaşlar, siz biliyor musunuz? Şurada büyük bir savaş oluyor. Buraya gelin. O şurada yirmi elmaslık var ama ben kırk yedi elmas oldum. Şunları ben toplayayım. Aldı ya. Olsun, önemli değil. Şu an çok fena güçlü, güçlendik. İki dakika şunu alsam hiçbir şey olmaz. El Primo'yu alalım. Of, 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 seksen üç. Şimdi artık rahatça gezebilirim etrafta. Şunlara şöyle. Gel gel gel. Kaç kaç. Şu an tek attık. Bitirdik. seksen sekiz elmasla. Şöyle biz acayip iyi oynamaya başladık bu oyunu ve daha yeni çıktı. Sonuçlar N R çarpı H Z R seksen üç elmas. İkinci Madame Dodo olmuş otuz bir alt elmasla. Aragon olmuş yirmi sekiz elmasla. Aynasız yirmi, koca kafa on yedi. Bu kadar anlatmaya gerek yeter. Arkadaşlar iki nasıl toplam elmas iki yüz seksen üç elmas. Sandık al diyor, onu alalım bakalım. Gerçekten acayip iyi. Ama bu da Brawl Stars gibi böyle. Sıradan. Yüksel. Süper büyük. Bu da bu oyunun şeyi galiba. Barbar sıradan. Bu da onun yükseltmesi galiba. Evet. Takımımıza bakalım. Sandıklardan bebek topla, takımını evrimleştir. Dünyalarda ilerle. Tamamdır. Yeni evrim. Evrimleştir. Ya bunları bebekken büyütüyoruz galiba. Evet. Evet. Ve daha da güçlü oluyor diye anladım. Ödüllerini al diyor. Burada da ne karakterini evlenmiş. Portal evrimleştirini al. Bak burada Brawl Stars'taki karakterlerden var. Evet. Colt. Hı. Güzelmiş, beğendim ama. Yeni Barbara ve Colt'u deneyelim. Tamam. Oynayalım o zaman.
Çözmeye çalışıyorum şu an. Oyna tamam. Arkadaşlar gerçekten çok böyle akışında bir oyun. Beğendim. Yeni çıkmasına rağmen güzel. Evet, kazanmak için elmas toplayabiliyoruz. Büyü yüklemesi, her yerden büyü çıkıyor. Oo. Bu biraz sıkıntı olabilir ama önemli değil. Yani önemli olan birkaç kişi öldürüp güçlenmek, sonra da Colt alalım. Bir Colt deneyelim. Şunu hemen öldürsen. Para aldık. Şöyle. Aa, iyileştirmeyi keşke sonra kullansaydım. Colt'tan uzaktan uzaktan vurabiliyorsunuz. O çok güzel. De çok az vuruyor ya. Bunlar beni öldürür ki. Oh. Şöyle ben şunlardan şöyle kaçayım. Ben size bulaşmayacağım. Şöyle üçlüyü alalım. Şöyle barbarımızı alalım. Bir güçlenelim ya. Of. Daha oyun başlamadan birinci olduk. Şurada biri var. Bana saldırıyorlar. Ücretsiz var. Hemen onu alayım. El Primo gelsin bir de. Şunu öldürelim bak. Şu an birinciyiz ama gerçekten tehlikeli olabilir. Şunu şöyle öldürelim. Bundan elmas çıkar. Elmas çıkıyor mu bunlardan? Evet çıktı. beş, on dokuz altınımız var. Greg alalım şimdi. Evet, şimdiden güçlenmeye başladık. Şunları öldürsek. Evet, birinciyiz. Bundan elmas çıkar mı? Çıkmadı ama on dört altın. on beş oldu. Şunu El Primo'ya alalım. Şu an acayip güçlendik. Birazdan orta kırılınca ilk ben alırım. Yani başka kimse. Bana en yakın beş. E ama burada. dördü öldürebilirsek. Bu neler oluyor şu an? Şu an hiçbir şey anlamadım ama çok iyi şeyler oldu. on iki oldum ben. Bana en yakın şu an bir tane daha kolt alalım. Koltuğumuz yükselsin şöyle. Şu an acayip iyi gidiyoruz. Bir dakika beş saniye sonra, üç saniye sonra pardon. Şey, kutu gelecek. Şunu şöyle alalım. Bundan para çıkacak. yirmi beş lazım bana. Şundan bir tane. Şu, sen gel bakayım. Şöyle bunları hızlıca alalım. otuz geldi. Şununla, şunu alacağım onunla. Bundan kolt alacağım. Şunu, şunu öldürsek sonra çok iyi olur ya. Tamam, on yedi elmas. Şu an böyle bekleyeceğim. yedi şeyim var. Şunu öldürsem ne verir bana? yirmi beş saniye içinde öldürebilir miyim bunu? Öldü mü?
Öldü ama gerçekten sorunlu öldü. Bizi yirmi üç altın yaptı. Çok iyi oldu bu. Gerçekten çok iyi oldu. Son aşama, evet. Şimdi başlıyoruz. Gönder elmasları. Elmas madeni açıldı ve her zaman gibi hemen ben aldım. Şu an otuz beş elmasız. Böyle bekleyeceğim. Sandıkları açmayı unutma. Sandıklara gerek yok. Ama şu ücretsiz varmış. Onu alayım. Barbar. Barbarian. Ee, en fazla seksen sekiz yapmıştık. Bakalım bunda kaç yapacağız. Şu an kırk yediyiz. Oyunu beğendim bu arada. Gerçekten güzel. elli bir. Şu an yine bütün elmasları bana en yakın olan yirmi iki ile Efe diye bir arkadaşımız. Sandıkları açmayı unutma ya. İstemiyorum. İstemiyorum. Neyse hadi bir tane açalım. Colt. Oo, ya bak şunu öldürürsem çok iyi olur. Vursana da şunu. Şunu öldürebilir miyim? Şu an ben kaç oldum? seksen dört, hadi seksen sekizi geçelim. Öldür şunu, öldür. Olsun arkadaşlar. seksen dörtlük galiba değil mi? Kaçtık biz? seksen dört. Evet, bize en yakın olan yirmi sekiz yani aramızdaki farka bakın. Evet şu an iki yüz, yine iki yüz seksen dört elmas kazandık toplam. Bence çok iyi ilerliyoruz. Bir tane daha oynayalım arkadaşlar. Videoyu kapatmayı düşünüyorum çünkü bu ilk videosuydu. Şimdi sıradan sıradan Ender. Ah, yükselmedi. Olsun, bakalım ne çıkıyor bunlardan. Yıldız geldi, yeni karakter. Şıhey, Şıhiyeci. Bebek, tamam olsun. Şu an karakterlerimiz orada. Takımımıza bir kişi daha eklendi. Kitap, kitap bu ne? Dünyalarda ilerle. Ha. Canavar yok et. Tamam tamam. Yani canavar yok etirken burada eşeği alıyorsun. Burada daha bir şey var mı? Bunlar varmış. Birazdan goblinimiz goblin gelecek. Sonra tavuk. Ee, bunlar aşama aşama ilerliyor. Bakalım bu oyunun en şey aşaması neymiş? doksan. Olsun. Arkadaşlar bir daha yapacağım. Bir daha bastım bakalım. Savaş çayırı Pinyata Partisi. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamlı gelmesi için. Bu Squad Busters'ın ilk videosu, yani daha yeni çıktı. Şimdi hangisini alsak? Bu daha mantıklı. Barbar daha mantıklı. Başladı mı şu an? Aa, bunu kırınca bir şey çıkacak kesin. Bundan biraz zaman ay- şey yapacağım. Buna biraz zaman ayıracağım. Keşke bir keşke kırmasaydım. Ben şuradan bir şey çıktı. Al bunu. El Primo al. Tamam. İki kişilik olduk. Böyle güçlüyüz. Şunu öldürebilir miyim? Gerek yok, gerek yok.
Hemen şöyle takımımızı güçlendirelim. Colt sen de gel. Şunu kırabiliriz artık rahatça. İki dakika sonra elmaslar açılıyormuş. Oh çok iyi. Şu ejderhayı alabilir miyiz? Hep dokunuyorum ya. Bunu alırsak galiba büyük bir ödül vereceksin. İnşallah öyle umut ediyorum. Aldık. Oo, birinci olduk. Şimdi buradan bir Colt daha alalım. En azından böyle uzaktan gelebilecek şeyleri yükseltelim böyle. Oo. Şu ağacı kırabiliyor muyum? Yok abi, burada saklanabiliyorum. Ben burayı bekleyeceğim. Şöyle önüme gelenleri şöyle tak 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 indiriyoruz. On, oo bak bu buna çok yakın. Hemen bunu alalım. En azından artık X, X'e kalmayalım.
Nine players remaining.
Oh. Ya bak yükleri aldım.
Unstoppable.
Oho ne kadar şey çıktı bundan. Burada bayağı şey varmış. Çok kaşındı.
Seven players remaining.
Şu an etraf çok karıştı. İlerle, ilerleyince zorlaşmaya başladı arkadaşlar. Bize El Primo öldü mü? El Primo'muz vardı sanki bizim. Sandık açalım biraz ya. Biraz güçlenelim şurada. Bana Colt ver. Colt'lar iyi iş yapıyor şöyle. Füzyon diyor, bir şeyler diyor. La ben nasıl dördüncüyüm? Otuzluklar var. Kötü oldu işte ya. Şu an çok saldırı altındayım, öldüm. Arkadaşlar demek ilerleyen zamanlarda böyle oluyor. Yedinci olarak hiç elmas. yüz otuz elmas aldım yine. O nasıl oldu? Sıradan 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 olsun. Arkadaşlar bunu kazanamadığımız için bir tane daha oynayacağım. Nasıl böyle oldu ya? Olsun. Savaş çayırı, hırsız goblin akını. Hadi bakalım. Ha, goblinler varmış burada sadece. El Primo ile başlayalım çünkü Colt biraz az vuruyor ya. Hemen şöyle sen bunlara. Bunlarla uğraşamam ya. Hemen şöyle şuradan kaçak altın toplayayım. Hayra var. Hayra kaşınıyor musun? Gel kaşıyım. Bak yanıma yaklaşmaya cesareti yetmiyor. Ben de Colt var hadi. Yani oldu, hemen kaçtı. Onuncuyuz şu an. Ha burada cam mı dolduruyor? Ne oluyor?
Haha. Hayır hayır görüşürüz dedik. Şurada ücretsiz şey var. Barbar. Barbarsız olur mu? Burada ikinci sıraya yükseldik. Oo, burada büyük işler oluyor. Şu an kime vurduğumu bilmiyorum ama yani öylesine vuruyorum. Kime vuruyorum? yedi. Şu an dördüncüyüm. Nasıl ya? Nasıl? Gel gel. Tavuk var arkadaşlar adamda. Arkadaşlar bu arada sizde Squad Busters var mı? Yorumlara yazın. Bende niye bir tek barbar var ya? Böyle olur mu? Barbar da alın. Şöyle uff. Biz fenayız, öleceğiz, öleceğiz. Şey, gerçekten öleceğim bu arada. Takımda. Arkadaşlar zaman geçince böyle zor oluyor. Tabii elimde çok alışkın değil ya buna. Dokuzuncu oldu. yüz on elmas lazım. Bak bu oyunu kaybetmenize rağmen çok kolay elma, elmas veriyor. Ender destansı. İlk defa destansı çıkardım. Gerçi üçüncü kutu açışım mı ne? Ne çıktı? Yeni karakter. Barbar Kral. Emzik var elinde. Şunları al. Şunları al. Tamam. Bu paralarla ne yapıyoruz ya? Karakter alabiliyor muyuz? Yok, bunlar parayla alınmıyor galiba. Barbar Kral. Tamam. Ve dükkan da varmış. Evet, buna ücretsiz kayıt ödülü. Mega El Tiger. Aa, bunda kostüm de var. Destansı. Destansı, destansı. Süper büyük. Bunda süper büyük destansı falan da var ama anlamadım. Barbar Kral. Ya verdi bende zaten. Ender, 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 Ender. Ender çıktı yine. Şehiyeci. Bunu az önce gördük. Sıradan, sıradan, sıradan. Yine sıradan. Kolta geldi. Çok güzel. Ha, bunları burada yükseltebiliyoruz galiba. Evet. Ama on, on iki bin istiyor bazılarına. Koltuğu yükseltelim. Aldık onu. on beş bin daha var. Barbar'ı yükseltelim. Barbar çok iyi iş yapıyor. Neye paramız yetiyor? Şu şiki hiç bilmiyorum. Hiç denemedim. Onun dışında zaten yapabileceğimiz bir şey yok. Mega karakterler. Bu ne? Oo, bu benim mega karakterim ha. Evet. Şu an arkadaşlar iyi başladık bence. Squad Busters'a. Siz devamının gelmesini istiyorsanız yani böyle daha bakalım neler neler var. Bu kadar mı sayıyor?
Bu galiba Supercell I D baş şey yapınca geliyor. Tam onu yaparız birazdan. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ben N H Z'rim. Adı adı üçüncü seviye ulaşmasın, tamam olsun. Son savaşlar. Burada zaten her şeyi gösteriyor. Gelen takımlar falan. Seviye ikimiz. Şu an seviye ikiyiz. Dediğim gibi arkadaşlar, devamını istiyorsanız yorumlara yazarsınız. Ve izlenmeye bağlı, beğeniye bağlı. Devamını çekeriz ya da Brawl Stars ya da başka oyunlar. Bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlık, sağlıcakla kalın. Bay bay.